Bir saat geçti, 2 saat geçti. Daha ne kadar buradayım diyorum, bilmiyorum diyor komiser. Arkadaşlar görevde, gelince barışır çıkarsınız diyor.
Barıştınız mı bari?
Mecburen Refiye Hanım, yoksa nezarethanedeydim bu gece.
Aman Allah korusun yavrum.
Komiser çok tatlı bir adamdı ama. Diş hekimiyim deyince sizi nezarete koymayalım dedi.
Dayı sen karıncayı incitmezsin. Polise nasıl yumruk attın?
Sorma Aliye, nasıl yaptım ben de hala anlamış değilim.
Neyse abi geçmiş olsun. Daha kötü şeyler olabilirdi.
Daha kötü yaralanabilirdi bir kere, Allah korumuş.
Ya tabii.
Neredesin Aliye?
Nusretler'deyim.
Çabuk eve gel. Atla bir taksiye.
Bana emir verme Sinan.
Eve gel dedim hemen. Derhal.
Benimle doğru konuş Sinan. Azarlayacağım bir çocuk yok senin karşında. Sesinin tonuna dikkat et.
Niye beni aramadın? Bir telefonla 5 dakikada çıkartırdım Feyyaz dayıyı.
Annen söylememiş anlaşılan aradığımı.
Aradın mı?
Akşam yemeğinde evinde olsaydım bu sözlere gerek kalmazdı.
İş yemeğindeydim ben.
Tabii.
İşim vardı Aliye, toplantıdaydım.
Tamam Sinan, kapatıyorum, eve gelince konuşuruz bunları.
Konuşacağız zaten.
Geçti gitti doktor beyciğim. Üzmeyin artık kendinizi. Bu da böyle bir maceraydı değil. Geçip gitti.
Öyle yapıyorum zaten Refiye Hanım. Ama ilk defa nezarethane gördüm hayatımda.
Ben hiç görmedim.
Karakolun girişinde hemen böyle çıkıyor karşınıza. <laughs>
Aman Allah düşürmesin bizi oralara. <laughs>
Dayıcım tekrar geçmiş olsun. Ben müsaadenizi isteyeyim, çok geç oldu, eve gitmem lazım.
Ne güzel oturuyorduk Aliye. Biraz daha kalsana.
Yok yok, gideyim ben. Çocuklar bekler.
Ben bırakayım.
Bir taksiye binerim, zahmet etme.
Olmaz hadi.
Ne olur rahatsız olmayın.
Görüşürüz.
Hadi yavrum.
Geçmiş olsun abi.
Oğlum, konuştun mu Aliye ile?
Anne beni rahat bırak.